Merhaba arkadaşlar, ben Mevlüt. Bugün ClayGaming'in MiniGames serisinin 4. bölümünde sizlerle beraberiz. Bugünkü bölümde tekrar SkyWars oynuyoruz. Canım sıkıldı, ben de video çekeyim dedim. Neyse girelim herhangi birine. Bugün tekim, hani kimse yok yanımda. İşte böyle takılacağız. Oyun bir başlasa güzel olur aslında da. Saat sabah 5.30. Bu arada mouse'u değiştirdim. Hani yani diğer mouse'u aldım, kablosuz. Güzel, bu da bayağı hani yumuşak. Önceki bayağı sertti. Onun için gayet iyi oldu. Galiba bu oyun başlamayacak. Hadi. Evet, oyun başlasaydı. Ben oyun başlayınca videoyu devam ettiririm. Evet arkadaşlar, videoyu devam ettirdim. Oyun başlıyor. Tık tık tık. Evet ve başlıyor. Şunları alalım alalım alalım. Hop. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Hemen üstümüzü giyelim. Tepede biri mi var? Tamam, yok. Bunu buraya böyle böyle. Tamam. Şöyle. Mouse'un hassasiyeti değişti galiba. Bir dakika. Tamam, düzelttim. İşte böyle. Şöyle dönelim. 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 Gidelim. Hop.
Evet düştü, evet. Of, bu adam ne yapıyor ya? <laughs> Ya. Sevinmiştim ya. Yani o kadar sevindim ki. Anlatamam. Anlayamazsınız. Sen ne yapıyorsun lan? Oha. Oha. Abi nasıl hileler denk geliyor bize de ya. Adam gayet uçuyor, süzülüyor havada. Çok güzel. Yani hani server'ın adminleri görüyorsa bunları, size sesleniyorum. Bunları banlayın. Perma ban atın. Burada nereye gideceğim ya? Burada biri var. Ay bu suyu kim koydu ya? Evet, ben buradan şu adam AFK sandım da Allah! Kim vurdu? Bu muydu hile? Evet buydu hile. Oha! Hack'e bak. Gel geri gel. Gel. Gelsene. Gelemedin mi? Ezik. <laughs> İşte gördünüz arkadaşlar. Tamam. Yok. Bakta kaldım. Yeni seriler gelecek mi diye sorarsanız hani seri önerileri yapın hani illaki. Gelir birkaç seri daha. Hop Allah. Atlasam mı ki? Gitti zaten. <laughs> Her neyse. Şuradaki adam, Allah. Elmamızı yiyelim ve diğer adamımıza gidelim. Diğer adam nerede? Güzel soru. Aha burada. Selam. Ne yapıyor? Sorunlu.
Allah gidiyormuş şu. Vur vur. Sanki işliyor. Allah. <laughs> Bir de biz atalım. Yumurta. Adam gitti aşağı. Ve evet. Ben kazandım. Evet ben. Bu. Bu kişi. Bu şahıs. Ben. Her neyse. Ne kadar olmuş bir bakalım. 6 dakika olmuş. Bir tane daha çekeriz. Bir çekeriz de oynarız. Hoppa. Of 4 kişi daha bekliyor. 3 kişi. Bu videodan sonra muhtemelen şey gelir. Hani Hunger Games gelebilir. Deathmatch'e kalırsam o gelebilir. O olmazsa Happy Wheels gelebilir. Hani videolara şu anlık pek ilgi <laughs> duymuyorsunuz galiba ama hani o kanal gelişecek muhtemelen. Emre ile görüştüm. Hatta bir tane duyuru videosu hazırlıyoruz şu an. Map falan hazırlıyoruz. Buradan verelim bir tane kopyayı. Map hazırlıyoruz şu an. Hatta map bitti. Sadece çekimler var. Onlar da muhtemelen bugün. Yani muhtemelen bugün alırsınız şeyi, videoyu. Güzel olur ya. Evet, yine göğüslük çıkmadı. Tamam, güzel. Ha, burası orta galiba. Hadi. Ay, ay. Ay. <laughs> Neyse, her neyse. Videoyu burada bitiriyorum. Hani kısa oldu ama hani fazla da uzun yapmak istemiyorum. Sabah birkaç tane daha video çekerim muhtemelen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamı için like ve yorum atmayı unutmayın. Teşekkürler. Hani bir şey yok. Bay bay.